Merhaba, bugün sizlere Enagic firmasının yeni nesil koruma cihazı Emguarde'ın gün içinde maruz kaldığımız zararlı frekansların nasıl sönümlendiğinden ve bize sağladığı faydalardan bahsedeceğiz. Hepimiz cep telefonları, bilgisayarlar, Wi-Fi modemleri gibi elektromanyetik radyasyon yayan cihazlarla iç içe yaşıyoruz. Bu cihazlardan yayılan yüksek frekanslı dalgalar beyin fonksiyonlarımızdan uyku düzenimize kadar sağlığımızı pek çok açıdan olumsuz etkileyebiliyor. İşte Emguarde tam da bu noktada devreye giriyor. Emguarde ortamdaki zararlı yüksek frekans dalgalarını sönümleyerek yerine daha harmonik, sağlıklı bir dalga yayılmasına yardımcı oluyor. Böylece beyin ve damar yapımızı korumaya, uyku kalitemizi artırmaya ve enerjik bir gün geçirmemize katkı sağlıyor. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre 0 ile 300 MHz arasındaki frekanslar genel olarak daha düşük riskli kabul edilirken bu aralığın üzerine çıkan dalgalar insan sağlığını tehdit edebiliyor. Emguarde tam da bu zararlı frekans aralığında etkili olacak şekilde tasarlandı ve yüksek frekanslara karşı aktif bir koruma sağlıyor. Bakın arkadaşlar, şu anda ben de tam radyasyona maruz kalacak noktada işin tam merkezindeyim. Gördüğünüz gibi bilgisayar ekranı, cep telefonu, laptop, hatta ve hatta şu kullandığım mikrofon dahi radyasyon yayıyor. Şimdi ortamdaki radyasyonun ne kadar güçlü olduğu ile ilgili basit bir sizlere test yapacağım. Bu cihaz neye yarıyor? Bu cihaz ortamdaki frekansı ölçen bir cihaz, dedektör. Bu cihaz da burada rakamsal olarak gösterirken burada grafik olarak gösterecek. Evet, sırasıyla ortamdaki frekansları ölçelim. Bakın cihazımızı açıyorum. Bilgisayar ekranına götürdüm. Şu anda 600'e kadar çıkan bir frekans var. 300'ün üzeri biliyorsunuz zararlı olarak kabul ediliyor. Telefonumu açıyorum. Bakın telefonumu açtım. Telefona tutuyorum. Bakın size göstereyim arkadaşlar. Şu anda ekranda 1900 ile 2700 arasında bir frekans gösteriyor. Laptopuma tutuyorum. 900 ile 1900 arasında değişken frekans yayıyor. Arkadaşlar bakın mikrofonda dahi yaklaşık 3000'e kadar çıkabiliyor. İşte Emguarde bu noktada devreye giriyor. Ekranda gösteriyorum. Emguarde'ı takıyorum. Şöyle dursun. Emguarde'ı takıyorum. Bakın arkadaşlar frekansı sıfırladı. Bunu şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Bir SDR ölçer grafik olarak bize şu anda ortamdaki radyasyonu gösterecek. Mavi alan, bakın burada mavi alan radyasyondan uzak olduğumuzu gösterir. Yeşil alan çıktığı anda zararlı frekanslara muhatap olduğumuzu bize söyleyecek. Bakın Emguarde'ı çekiyorum. Bakın hem frekans yükseldi hem de alttan yeşil bir grafik çıkıyor arkadaşlar. Bu bizim radyasyona maruz kaldığımızı, zararlı frekanslara maruz kaldığımızı gösteriyor. Bakın koydum buraya. Ekranda böyle duruyor. Tekrar Emguarde'ı takıyorum. Taktım. Gördüğünüz gibi yeşil olan kısım maviye döndü. Yani radyasyonun zararlı frekansların etkisinden koruma altına alındığımızı bize gösteriyor. İşte Emguarde'ın bu noktada bulunduğunuz ortamda bizi güven altına alıyor. Tekrar çıkarıyorum. Tekrar takıyorum. Yeşil maviye doğru döndüğünü görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi Emguarde sayesinde daha sağlıklı bir ortamda, daha kaliteli bir uyku, daha güçlü bir bağışıklık ve gün boyu zindelik hissi yakalamak artık mümkün. Siz de kendinizi ve sevdiklerinizi zararlı frekanslara karşı korumak istiyorsanız Emguarde tam size göre. Arkadaşlar, Emguarde'ı burada size tanıtmaktan mutluluk duydum. Çünkü burada sizin bütüncül sağlığınıza hizmet ettim. Benimle birlikte Emguarde teknolojisini keşfettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı, enerjik, mutlu yarınlar diliyorum.